Ne kadar tabii çok 1800'lü
1875'te yapılmış.
Yani deprem olmasına rağmen kubbe var, ahşap var. Burada ilk defa Tabii Karabağ içimizde kanayan bir yaraydı gençlik yıllarımızda ve Allah'a şükür Türk orduları, Sayın Cumhurbaşkanlarımız, şehitlerimizin o aziz ruhu sayesinde Karabağ ve hatta Şuşa tekrar hürriyetine kavuştu. Gayrimeşru işgalden kurtuldu. Tabii insansız hava araçlarımız, milli olarak geliştirdiğimiz Bayraktar TB2 insansız hava araçlarımız burada ordularımıza destek oldu. Biz mühendisler için böylesine bir eserde, yüksek teknoloji eseri böylesine anlamlı bir muharebede kullanılması bizler için en büyük onur ve şeref vesilesi. Çünkü bu teknolojiyi tek başına geliştirmenin açıkçası pek bir anlamı yok. Onu anlamlı kılan hangi nedenle, hangi niyetle, hangi hedefle geliştiriliyor olması. Bir anlamda Bayraktar TB2 SİHA'lar anlamını kazanmış oldu. Ve mühendislik ve teknik ekibim adına Rahmetli babama Özdemir Bayraktar, ağabeyim Genel Müdürümüz Haluk Bayraktar ve bana Karabağ nişanı tevdi edildi. Bu da hayat boyu taşıyacağımız en büyük onurlardan bir tanesi. Az önce Karabağ'ın sembolü olan şu yakamda rozetini gördüğünüz Harı Bülbül çiçeğiyle de tanıştık. Sağ olsun Şuşa'nın emniyet reisi, polis amiri, polis müdürü bizlere burada çok nadir yetişen Karabağ'ın sembolü olan Harı Bülbül'ü de takdim etti. Biz de eşimle birlikte ona İstanbul'a döndüğümüzde odamızın bir köşesinde gözümüz gibi bakacağız. Onu saklayacağız, muhafaza edeceğiz. En iyi şartlarda bir anlamda hatırasını hep yaşatmaya çalışacağız. Tabii aynı dönemde Teknofest'in de ilk yurt dışında düzenlendiği döneme denk geliyor bu ziyaretimiz. Bu da çok anlamlı. Çünkü Teknofest uluslarımızın, milletimizin bağımsızlığı ve müreffeh olması için yüksek teknolojiyi geliştirme misyonunu tüm toplumla paylaştırma çabası ve özellikle gençlerle, genç yeni nesillerle buradaki mücadelenin, verilen vatan mücadelesinin nasıl ki gelecek nesillere aktarılması çok önemliyse, yeniden aynı acı olaylar yaşanmaması için Teknofest'te de bu yüksek teknolojiyi geliştirerek verilen bağımsızlık çabasının tüm toplumla, gençlerle paylaşılması çok önemli. Yani her iki anlam burada yüksek teknolojiyle mana alemi Şuşa'da, Karabağ'da bir anlamda birleşmiş oluyor. Bizler bu teknolojiyi geliştiriyoruz ki bu topraklarda bu doğa harikası, aynı zamanda kültür, tarihi bir kültür mirası olan ecdadımızdan bize kalmış bu mirasın anlamını daha iyi anlamak için, vatanın değerini daha iyi anlamak için bu teknolojiyi neden geliştirdiğimiz sorusunun cevabını bulmak için buraya geldik. İşte az önce de söyledim. Burada gelip o çok nadir, çok ender yetişen Haru Bülbül'e de burada kavuştuk. Ben tüm Türk milletini, Ve Teknofest'in uzandığı tüm coğrafyaları imkanları olursa Azerbaycan'da, Bakü'de, Teknofest'te buradan davet ediyorum. Aynı zamanda imkanları olursa bu bizim kadim topraklarımıza, Karabağ ve Şuşa'yı ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Tabii uzaktan bunu yaşamakla gelip gözlerinde görüp dokunma arasında çok büyük bir fark var. Vatan ne demektir? Hangi mücadelelerle, hangi zorluklarla saklanır, korunur? Onu anlamak için gelip toprağa karış karış yürümek gerekiyor. Ve o eşsiz doğayı da ve ecdadımızın bizlere bıraktığı eserleri de görmek gerekiyor. Orada yaşayan insanlarla halleşmek gerekiyor. Burada az önce buranın yereli olan 11 yaşında terk etmek zorunda kalan işgalden dolayı polis müdürümüzle de görüştük. 30 sene sonra uşaklarıyla beraber, çocuklarıyla beraber burada tekrar 30 yıl sonra kendi mahallesine, kendi çocukluğunun geçtiği yere çocuklarıyla beraber dönmüş. Onun hikayesini dinledik. Yine başka hikayeler dinledik. Ben dün tabii Teknofest'te de yaşlı teyzelerimizden işte nasıl acılarla buraları bıraktıklarının hikayesini dinledim. Onlarla sarıldık, sohbet ettik. Bütün bunları ancak gelip görüp yaşadığınızda anlayabiliyorsunuz. Bunları bizim çocuklarımıza aktarmamız, nesillerimize aktarmamız, o şuuru aşılamamız, vatan sevgisini aşılamamız ve elbette dünyaya bizim kimsenin toprağında gözümüz yok ama bizim olan da gözü olanla da sonuna kadar mücadele edeceğimizi, her türlü bunu yapmak için her alanda bilimse bilim, teknolojisi teknoloji, yüksek teknolojisi yüksek teknolojisi, cesaretse cesaret, bu yüreğe sahip olduğumuzu, bu inanca sahip olduğumuzu tüm nesillerimizle birlikte bunu yapacağımızı bilmesini isteriz.
Tabii arazinin sarp ve kayalık olduğunu, yani sarp ve engebeli olduğunu biliyorduk ve tahkimatlı mevzilere sahip olduğunu basına yansıyan görüntülerden ve elbette işte askeri heyetlerden duyuyorduk. Ama tabii çok böyle kıymetli olan yerlerin mücadelesi de daha çetin olur. Burası eşsiz bir doğaya sahip bir yer Karabağ. Elbette buraların Türk ordularının gayretiyle azat olunması ve dünya tarihine de SİHA'larla kazanılan ilk muharebe olarak geçmesi bizler için bu teknolojiyi geliştiren mühendisler olarak çok büyük anlam ifade ediyor. Bizler bu tutkuyu, bu anlamı tüm nesillerimizle paylaşmak üzere bu büyük mega etkinliği düzenliyoruz. İşte Teknofest'i düzenliyoruz. Teknofest Türkiye'nin sınırlarını artık büyük bir coşkuyla aştı ve Can Azerbaycan'da ilk defa yapılıyor. O vesileyle bizler de buraya gelebildik. İnşallah genç kardeşlerimiz çok daha önemli işlere imza atacaklar. Sadece savunma sanayinde değil, uluslarımızı, milletimizi bağımsız ve müreffeh kılmak için ülkelerimizi çok büyük projelere imza atacaklar. Bütün gayretimiz bunun üzerine.
Teşekkür ederim.
Versin, versin. Bu taraf da versin.
Böyle son baştan sona olmuyor. 3-5 saniye.
Doğu Karadeniz'e de benziyor orada. Ama bu kayalık tipi.
Fener'e telefonu var.
O da başka.
Buradayız. Tamam. Biraz ortaya alabilir miyim?